Değerli kardeşlerim, Ehl-i Sünnet vel Cemaat'in itikat esaslarını, prensiplerini anlatan A'lamus Sünneti El-Menşura adlı kitabı okumaya devam ediyoruz. Hatırlayacağınız üzere İslam'ın esasları üzerinde konuştuk. Kelime-i şehadet üzerinde haftalarca konuştuk. La ilahe illallah'ın şartlarını zikrettik. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın kulu ve Resulü olduğuna şahitlik etmenin şartlarını zikrettik. Bugün de kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hatırlayacağınız üzere kitabımız soru cevap şeklinde derlenmiş bir kitap. Diyor ki müellif rahimahullah, ma delilu salati ve zekati. Namazın ve zekatın İslam'ın şartı olduğunun delili nedir? Cevaben kâlallahu Teala, Allah Teala buyurdu ki <clears throat> fe in tâbû ve akâmû salâte ve âtevû zekâte fehallû sebîlehum. Allah Teala kitabı Kur'an-ı Kerim'de bizlere namazın vücubiyetini zikretmiş, farziyetini zikretmiş ve önemini zikretmiş. Ve İslam'ın ikinci esası olan, rüknü olan namaz ibadeti dinin direği. Kelime-i şehadetten sonra bir Müslümanın, kelime-i şehadeti söyleyen bir Müslümanın, iman ettiğini söyleyen bir Müslümanın imanını tasdik etmesi için yapması gereken amellerden bir tanesi de namaz. Tabii namazın diğer İslam'ın rükünlerine göre farklı bir durumu var. Farklı bir ehemmiyeti, önemi var. O da ilim ehli arasında sahabeler nezdinde özellikle namaz kılmamanın küfür olarak görülmesi. Namazı terk etmenin ne olarak görülmesi? E, küfür olarak görülmesi. Bununla alakalı tabiinden e, Abdullah e, İbn-i Şakik rahimahullah diyor ki tabiinden Kâne ashabu Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem la yaravne şey'en minel a'mali terkuhu kufrun gayra salah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı amellerin terk edilmesi sebebiyle, ameller, İslam'ın emrettiği, getirdiği ameller var. Bunların terk edilmesi sebebiyle namaz dışında hiçbir amelin terkini küfür görmezlerdi diyor. Çok Şiddetli bir e, tespit. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı amellerin terki hususunda, terki konusunda hiçbir amelin terkini, namaz dışındaki hiçbir amelin terkini ne görmezlerdi? Küfür görmezler. Yani namazın terkini ne olarak gördüğünü açıklıyor tabi'in. Sahabeler nezdinde namazın terkini küfür olarak gördüklerini açıklıyor. Bu, bu rivayet İmam Tirmizi'de, Tirmizi'nin süneninde zikrediliyor. Dolayısıyla yani namaz konusunda Müslümanların çok ciddi olması lazım. Şakası olmayan bir konu. Allah-u Teala <clears throat> kitabı Kur'an-ı Kerim'de diyor ki فَاِنْ تَابُوا وَاَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُوا الزَّكَاةَ. Müşriklerle alakalı onlarla şartları gerektiği zaman yapılması gereken savaş sonucunda eğer onlar ele geçirilirse, esir olarak alınırsa diyor ki فَاِنْ تَابُوا, şayet tövbe ederlerse, tövbe edip Müslüman oldular. Yeterli mi? Ve akamu salate. Bir de ne yapacaklar? Namazı kılacaklar. Namazı kılarlarsa. Ve atevu zekate, zekatı verirlerse. Zekat verirlerse. Fehallu sebilehum. Onları o zaman ne yapın? O vakit serbest bırakın. Yolunu açın. Yani Allah-u Teala müşrik bir adamın serbest bırakılması için bir, tövbe edip iman etmesi, iki, imanının ispatı için namaz kılması ve zekat vermesini ne yapıyor? Şart koşuyor. Demek ki namaz kılmak çok önemli. Yani bir adam ben Müslüman oldum, kelime-i şehadet getirdim, beni bırakın artık dese ondan ne olmayacak? Kabul olmayacak. Ta ki ne yapana kadar? Namazını da kılana kadar, zekatını da ne yapana kadar? Verene kadar. وَقَالَ تَعَالَى فَاِنْ تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُوا الزَّكَاةَ فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ. Yine Allah Teala buyuruyor ki kitabında فَاِنْ تَابُوا, o müşrikler, o kafirler şayet tövbe ederler, Allah'ın dinine gelirlerse, dönerlerse. Ve akâmus salate, hemen ne geldi bakın? Namaz. Namaz kılarlarsa ve âtevuz zekate, zekat verirlerse fe ihvânukum fi'd-din. Onlar dinde sizin neyiniz olur? Kardeşleriniz olur diyorlar. Yani bir adamın dinimizde kardeşimiz olması için, din kardeşi olabilmesi için bizimle iman ettim deyip kelime-i şehadet getirmesiyle olmuyor. Neyle oluyor? Kelime-i şehadet getirdikten sonra namazı da kılmakla oluyor arkadaşlar. Bunu kim diyor? Allah-u Teala kitabı Kur'an-ı Kerim'de diyor. Demek ki namaz böyle Önemli bir e, ibadet. Tabii peki zekat da namaz kadar namaz mertebesinde, namaz konumunda bir ibadet mi? Yani namazın terkinde küfür olduğunu bir kısım alimler söylüyor. Dinden çıkaracağını bu ayetlerle delil olarak zikrediyor. Bu ayetlerde zekat da geçiyor. Zekat da böyle mi? Hayır. Çünkü diğer delillere baktığımızda bir insan e, zekatın farziyetine inanırsa ama inanıp vermez ise dinden ne yapmıyor? Çıkmıyor. Ama namaz bir insan farz olduğuna inansa, farz olduğuna inansa, Allah beş vakit namazı farz kılmış dese ama kılmıyorum, tembellikten dolayı, gevşeklikten dolayı kılmıyorum dese, bazı ilim ehline göre dört mezhepten ve sahabeden aktarılan görüşe göre bu adam ne yapar? Dinden çıkarır. Peki namaz niye dinden çıkartıyor? Zekat neden dinden çıkarmıyor? Her ikisi de ayette zikrediliyor. Müşriklerin yolunu bırakın, serbest bırakın ta ki ne yapana kadar? Tövbe edip namaz kılıp zekat verene kadar. Zekatla alakalı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Sahih Müslim'de Sahih Müslim'de rivayet olunan hadiste şöyle buyuruyor. Diyor ki: "Ma min sahibi kenzin la yuaddi zekatahu illa uhmi aleyhi fi cehennem." Bir servet sahibi olup onun zekatını vermeyen adam kıyamet gününde ne yapacak? Ateşe sokulacak. Ateşe ateşte zekatını vermediği mallarıyla dağlanacak. Ateşte yakılacak. ثُمَّ كُوِيَ بِهِ جَنْبُهُ وَجَبِينُهُ وَظَهْرُهُ فِي يَوْمٍ كَانَ مِقْدَارُهُ خَمْسِينَ أَلْفَ سَنَةٍ. Zekatını vermeyen serveti olan adam bu serveti adamın alnında, adamın yanında ve adamın sırtında ne yapacak? Yakılacak. Allah-u Teala o adamın servetini ona bela edip kıyamet gününde işkence çekeceği bir vesile kılacak. Ardından diyor ki Aleyhisselatü Vesselam, tabi öyle bir gün ki kıyamet günü bir günü fi yevmin kâne mikdaruhu hamsîne elfe sene, elli bin sene. Yani kafirin işi çok zor değerli kardeşlerim. Şu dünyada altmış yıl, elli yıl, kırk yıl, yetmiş yıl zevki sefa sürüp iman etmemiş kafirin vay haline. Fi yevmin kâne mikdaruhu hamsîne elfe sene. Süresi uzunluğu elli bin sene olan bir gün. elli bin sene olan bir gün. Zekatını vermeyen adama kıyamet gününde azap edilecek. ثُمَّ يُنْظَرُ بَعْدَ يَنْظُرُ بَعْدَ ذَٰلِكَ سَب۪يلَهُ اِمَّا اِلَى الْجَنَّةِ وَاِمَّا اِلَى النَّارِ. Bu azabı zekat vermeyen adam gördükten sonra يَنْظُرُ اِلَى سَب۪يلَهُ اِلَى سَب۪يلِهِ gideceği yola bakacak. İmma ilel cenne imma ilen nar. Ya cennete gideceğini görecek ya da cehenneme gideceğini görecek. Bu hadiste biz ne anlıyoruz bu hadisten?
Zekatını tembellikten dolayı, gevşeklikten dolayı vermeyen adamın azap çektikten sonra cennete de gidebileceği. Öyleyse ilim ehli bu gibi delillerden dolayı diyor ki ayette zikredilen namaz evet hükmü üzere kalmıştır. Ama zekat farziyetine inanıp bir kişi vermezse kişiyi ne yapmaz? Dinden çıkarmaz. Çünkü deliller böyle ifade ediyor. Yine Allah Teala buyuruyor ki وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللّٰهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ. İnsanlara emrolunmadı ancak Allah'a ibadet etmeleri emrolundu. Yani bizlere bu dünyada emrolunan asıl ve ilk emir nedir? Asıl ve ilk emir Allah'a kulluk, ubudiyet ve yalnızca ona ibadet etmek. وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللّٰهَ وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللّٰهَ. İnsanlara bu dünyaya gönderilip emrolunan tek şey, ilk şey nedir? İbadetlerini yalnızca Allah'a yapmak. Yani bu dünyaya ben geldim tatile çıkmak için, para kazanmak için, evlenmek için, gezip dolaşmak için inancında olanlar bunu unutsunlar. Dünyaya bunun için gelmedi değerli kardeşim. Evet, bunlar mubah olan, Allah-u Teala'nın mubah kıldığı şeyler. Bunlardan yararlanacağız, istifade edeceğiz ama asli vazifemizi, asli görevimizi unutmayacağız. Bizler Allah-u Teala'nın kuluyuz. Ona ibadet için yaratıldık. Yalnızca ona ibadet edelim diye gönderildik bu dünyaya. Allah-u Teala bizim ibadetlerimizi ne yapmış? Derlemiş, düzenlemiş, bize din olarak takdir etmiş, sunmuş. Onları yerine getirmemizi bizden istiyor. Bu dünyaya gönderiliş gayemiz ve ma umiru illa liya'budullah. Yani bazen insan gaflet içinde olduğu için zannediyor ki bu dünyada zevk-i sefa sürmek için, hayatını devam ettirmek için, yaşamın tadına varmak için bu dünyaya gelmiş zannediyor. Halbuki senin bu dünyaya geliş amacın sabah vakti camiye gitmek için gönderildin. Öğlen vakti camiye gitmek için gönderildin. Şevval ayında altı gün oruç tutmak için bu dünyaya gönderildin. Ramazan'da bir ay oruç tutmak için gönderildin. Boş vakitlerinde Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber diye Rabbini tesbih etmek için bu dünyaya gönderildin.
Ama işte Avrupa'ya giden, Batı'ya gidenler de görüyor. Dünya hayatının süsüne aldananlar dünyayı nasıl yaşıyorlar? Sanki ebedi dünyada kalacakmış gibi yaşıyorlar değil mi? Her şeyden istifade etmek istiyorlar yani. Hayvanlara bile diyorlar ki müzik dinletelim de fazla süt versin, daha fazla süt elde edelim. Yani her şeylerinde ne var? Dünyadan sonuna kadar faydalanma, zevk alma var. Ama bir de bakmışsın ki ölüm meleği gelmiş, ruhlarını çekip alıyor. Biz Allah'a iman edenler biliyoruz ki وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben cinleri ve insanları ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Ondan dolayı Müslümanın başına bir sıkıntı geldiğinde, bir bela geldiğinde diyor ki ya bu benim elimde olan bir şey değil. Onu takdir eden ne var? Bir güç var. Kaderi yazan, belirleyen bir güç var. Oldu ve bitti. Öbürküsü adamın yani arabasının lastiği patlasa depresyona giriyor adam. Başına bir bela, musibet gelse depresyona giriyor. İntihar edenler var adam. Niye? Çünkü dünyaya neden geldiğinin, sorumluluğunun ne olduğunun bilmiyor. Bilincinde değil. Allah Teala diyor ki: "Ve mâ umirû illâ liya'budullâha muhlisîne lehu'd-din." Onlara ancak Allah'a ibadet etmeleri emrolundu. Nasıl bir ibadet? Muhlisîne lehu'd-din. Dini Allah'a has kılarak. Allah'tan başkasına dindarlık yaparak değil. Dindarlıklarını, ibadetlerini, yalvarışlarını, yakarışlarını, dualarını ancak kime yapmaları için gönderildi insanlar? Allah'a. Hunefa ve yukimus salâ ve yu'tuz zekâ. Hanif olarak yönlerini şirkten çevirip Allah'a yönelenler olarak, ardından ve yukimus salâh, namazı kılmaları için gönderildiler. Namaz kılmak için bu dünyaya ne yapıldık? Gönderildik. Ve yu'tuz zekâ, kazandığımız mallardan ne vereceğiz? İnfak edeceğiz, zekat vereceğiz. Bunun için gönderildik. Ya bu benim param, alın terim, tecrübem, ben kazandım, bu ben okudum ettim. Öyle değil. Bu mal, mülk, servet edindiğin her şey de kime ait? Allah'a ait. Ya şu yeryüzünde bir çık. Şöyle kafanı şöyle sağa sola çevir. Her şeyin Allah-u Teala'nın mülkü olduğunu görüyorsun. Şu cam Allah-u Teala'nın yarattığı kumdan. Şu ışık Allah-u Teala'nın gönderdiği su, elektrik enerjisinin çevirdiği, meydana getirdiği enerji. İşte oturduğun halı Allah-u Teala'nın yarattığı koyundan, koyunun tüyünden, yününden.
İşte marketten aldığın gıdalara bak. Hepsi asıl itibariyle nereye dönüyor? Allah-u Teala'ya dönüyor. فَمَا بِكُمْ مِنْ نِعْمَةٍ فَمِنَ اللّٰهِ. Elinizde bulunan bütün nimetler kimdendir? Allah'tandır. Onun için de sahip olduğun, maliki olduğun bu dünyada servetinin de hakkını ne yapacaksın? Vereceksin. Peki namazla zekat Kur'an-ı Kerim'de neden çok bir arada zikredilir? Namaz bedeni olarak yapılan ibadetlerin en faziletlisidir ondan. Zekat da mali olarak yapılan ibadetlerin en faziletlisi. İki faziletli ibadet Kur'an-ı Kerim'de çokça kere ne yapılıyor? Beraber zikrediliyor. Namazla bedenlerin sıhhati, zekatla da malın artışı sağlanıyor. Dolayısıyla gece namazıyla alakalı Perşembe günü ders yapacağız inşallah. Rivayette geldiği üzere gece namazı nedir diyor? Hastalıklara şifadır. Sahih hadiste. Namaz ve zekat bundan dolayı ne yapılmakta? Bir e, zikredilmekte. Tabi namazla alakalı genel ana hükümleri zikrettik. İleride müellif zikredecek. İslam'ın bu beş temel farziyeti olan, esası olan rükünleri, kelime-i şehadet zaten izhar edilmeden, yerine getirilmeden kişi ne olmuyor? Müslüman kabul edilmiyor. Geri kalan namaz, oruç, hac, zekat ibadetleri ise bunlar eğer kişi farziyetine inanırsa, kelime-i şehadetten sonra ben bunun farz olduğuna inanıyorum deyip inanırsa ve terk ederse hükmü ne olur? Bunların farziyetine inanmıyorum derse adamın hükmü ne olur? Kişinin hükmü ne olur? Bunu az sonra inşallah e, zikredeceğiz. Tabi bu hususta İslam'ın beş temel esası hususunda birçok delil zikredilmiş. Yani bir bahanesi yok insanların. Benim haberim yoktu diyecek cehalette olan bir insan yok. Yani Müslüman olduğunu söyleyen adam bugün yeryüzünde Müslüman olduğunu itiraf edip ilan ettikten sonra namazın da, orucun da, haccın da, zekatın da farz olduğunu ne yapıyor? Öğreniyor, biliyor artık. Yani eski dönemlerdeki gibi değiliz değerli kardeşler. Dünyanın en uç kesiminde bile adam Mekke'deki derse bağlanabiliyor, Medine'deki derse bağlanabiliyor. İslam'ı araştırıyor, okuyor, telefondan alıp okuyor, ediyor, araştırıyor. Namazın İslam'ın bir farzı olduğunu öğreniyor. Dolayısıyla bir adam dese ki ya ben kelime-i şehadet getiriyorum ama Namazı kabul etmiyorum dese o Müslüman olmaz. Namazı kabul ediyorum ama tembellikten kılmıyorum derse bu ayrı bir konu. Az sonra ona da ne yapacağız inşallah? Değineceğiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bir bedevi adam geliyor. A'rabi. Bedevi bir adam geliyor. Enne a'rabiyen ca'a ila Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem thâirar ra'si. Başı dağınık. Yolculuktan gelmiş. Seyahatten gelmiş. Fekale ya Resulallah akhbirni mâzâ faradallahu aleyye mine's-salâh. Adam Müslüman olmuş, biliyor dinin ona yüklediği bazı sorumluluklar var. Diyor ki akhbirni mâzâ faradallahu aleyye mine's-salâh. Allah'ın bana farz kıldığı namaz nedir? Ne benim üzerime farz bileyim. Görev, vazife ne? Aleyhisselatü vesselam diyor ki fekâle es-salavatil hamse illa en tetavva'a şey'en. Beş vakit namaz sana farz. Bunun dışında nafile namazlarda kılabilirsin. Ama farz olan nedir? Beş vakit namaz. Fekâle akhbirni bima faradallahu aleyye mine's-siyam. Diyor ki bu Arabi, Allah'ın bana farz kıldığı oruç nedir? Onu bana bildir. Kâle şehra Ramazan illa en tetavva'a şey'en. Ramazan orucu sana farz. Ramazan orucu geldi geçti bir ay. Ne yaptık? Müslümanlar olarak o orucu tuttuk. Allah-u Teala'nın yardımıyla değil mi? Bir ay bütün insanlar tabiri caizse kontak kapattılar. Sabah ezanıyla, imsakla akşam ezanına kadar kimse ne yapmadı? Ağzına ne bir damla su ne de bir lokma yemek koymadı. Çünkü Allah-u Teala bize bunu farz kıldı. Arkadaşlar bu ibadetleri yaparken kulluğunuzun bilincinde olun. Kulluğunuzun bilincinde olun. Yani bunu böyle örf, adet, gelenek, babadan böyle gördük. Yaşadığımız toplumda insanlar oruç tutuyordu. Biz de bunu böyle ritüel olarak yapıyoruz. Mantığıyla değil. Bu bizim Allah'a kulluğumuz. Onun için yapıyoruz. Şimdi moda çıkarmışlar. Ee, işte kafir olan, Hristiyan olan böyle sanatçılar, Avrupa'dan gelenler bile Müslümanların halini anlamak, onlara bu konuda ortak olmak için adam bir gün ben de diyor oruç tutuyorum diyor mesela. Kimse demiyor ki ya senden Allah-u Teala önce ne istiyor? İmanı istiyor. Önce senden Allah-u Teala ne istiyor? İmanı istiyor. Ondan sonra orucu yerine getirmen lazım. Senin bu tuttuğun oruç kabul olmayacak iman yoksa.
Ama insanlar bunu ne zannediyor? Böyle topluca yapılan bir ritüel. Böyle davranıyorlar. Arabi diyor ki bana haber ver. Allah-u Teala bana neyi farz kıldı? O diyor ki Ramazan ayını sana farz kıldı. Nafile namazı kılman müstesna. Kâle akhbirni bimâ faradallahu aleyye minez zekâh. Zekat olarak bana neyi farz kıldı? Bana bunu da haber ver. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fe akhbarahu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şerâi'al İslam. Allah Resulü ona zekatın da emirlerini, gereklerini haber verdi. Kâle vellezî ekramek lâ atatavva'u şey'en ve lâ enkusu mimmâ faradallahu aleyye şey'en. Arabi dedi ki yemin olsun ki sana ikramda bulunan Allah'ın adına yemin olsun ki ben hiçbir nafile yapmam. Yani bunları duydum senden. Samimiyete bakın arkadaşlar. Adam kulluğunu öğrenmeye geliyor. Diyor ki bunları nafileleri yani istediğin tatavvuları yapmam. Ama bu söylediklerinin hiçbirinden de ne yapmam? Geri kalmam, eksik yapmam. Tam yaparım yani. Samimiyete görüyorsunuz arkadaşlar. Yani adam kulluğu almış, ne için yaratıldığını anlamış, damarlarına kadar hissetmiş. Diyor bunları bunları yaparım, bunları da yapamam. Ama farz olan, Allah'ın farz kıldıklarından ne yapmam? Hiçbir taviz vermem. Samimiyete bakın. Bugün adam kelime-i şehadeti getiriyor. Müslüman oldum diyor. Namaz, işte kılarız ileride. Hac, emekli olursak. Zekat, ya diyor bu mal benim, niye vereceğim ya? Oruç, ya diyor pek sağlığım el vermiyor. Bahaneler çok. Adam söylemiş dilden ama kalpten söyleyememiş. Bu adam da diyor ki kalpten almış, kabul etmiş. وَالَّذ۪ي أَكْرَمَكَ لَا أَتَطَوَّعُ شَيْئًا وَلَا أَنْقُصُ مِمَّا فَرَضَ اللّٰهُ عَلَيَّ شَيْئًا. Ne fazlasını yaparım ne de eksiğini yaparım. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki فَقَالَ Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem اَفْلَحَ اِنْ صَدَقَ اَوْ دَخَلَ الْجَنَّةَ اِنْ صَدَقَ. Eğer bu adam söylediğinde samimiyse, eğer bu adam bu söylediklerini yerine getirirse ne yapar? Cennete girer. Demek ki değerli kardeşlerim bu ibadetler bizlere farz kılmış, yerine getirmemiz gereken ibadetler. Samimiyetle yerine getirildiğinde Allah-u Teala karşılığında kişiye ne verecek? Mükafat olarak cenneti verecek. Bu rivayet İmam Buhari'nin sahihinde geçmekte.